Merhaba arkadaşlar. Yağlı güreşe yine bomba gibi haber düştü. Kemer sonunda öncesinde iptal edilmişti. Cengizhan Şimşek'in mahkeme kararı aldırıp avukat aracılığıyla yürütmeyi durdurma kararı aldırılıp bu tören iptal edilmişti. Lakin bu sefer Mustafa Taş Federasyon, Türkiye Geleneksel Güreş Federasyonu ve Edirne Belediyesi organizasyonuyla kemeri aldı. Yani iki bin yirmi iki yılı Kırkpınar birincisi artık Mustafa Taş oldu arkadaşlar. Cengizhan Şimşek'ten alındı. Cengizhan Şimşek için üzülsek de bence çok, yani yüz kişiye sorsam doksan dokuzu hakkıyla efsanevi bir galibiyet aldığını söyleyecek, şey, Kırkpınar birinciliği aldığını söyleyecektir. Lakin kanunlar, hukuk bunu söylemiş. Bu şekilde sonuca bağlandı. Bakalım ilerleyen süreçler neler olur bilmiyorum. Ama bu konu kapandı gibi duruyor. Çünkü kemer artık verildi. Ne olmuştu? Cengizhan Şimşek geçmiş yıllardan gelerek e, Mustafa Taş'ın bana gönderdiği belgelerden de gördüğümüz kadarıyla e, doping havuzuna düşen sporcuların belli aralarla doping e, numunesi vermesi için e, yer bildirim yapması lazım. Cengizhan Şimşek bunu ilk başlarda, yani belli iki bin Covid sürecinin dahil olmak üzere defalarca ihlal ediyor. Defalarca uyarılarda bulunuyor. Önceki videoda da paylaşmıştım onu. Çok fazla uyarılarda bulunuyorlar. Lakin hiçbir şekilde bildirim yapmıyor. Akabinde Dünya Doping Ajansı'ndan bir ila üç yıl ceza verilmesi isteniyor. Ve Cengizhan Şimşek'e bir yıl ceza veriliyor. Bu da Türkiye Doping Tahkim Kurulu vesaire veriyorlar. Bunu da mevcut Yağlı e, Güreş Federasyonu, Şeref Eroğlu'nun başkanlığındaki Güreş Federasyonu'na iletiliyor. Lakin nasıl oluyorsa bu karar uygulanmıyor arkadaşlar. Çünkü bilme, ya bilmiyorlar ya da çok ciddiye almadıkları bir durum. Çünkü yağlı güreş olimpik bir spor değil. Diyorlar ki herhalde biz yani kanunlara, kurallara bakmadan bir ceza verelim, geçiştirelim gibilerinden. Kendi işlerinde cezaya gerek yoktur gibilerinden bir karar aldırıyorlar ama e, doping, T A D A'dan gelen doping cezaları uygulanmak zorundadır arkadaşlar. Ya bu kesin karar olarak uygulanması lazım.
İşte Cengizhan Şimşek'in kendisinin açıklamalarından önceki videolarda paylaşmıştık. Cengizhan Şimşek diyor ki işte Hasan Aydın'la kulüp koordinatörüyle konuştum. İşte bana Şeref Eroğlu'yla görüştüğünü, sorunun çözüldüğünü, güreşmene bak diyorlar. Cengizhan da bu cezayı aldığını biliyor. Kendisi tebliğ edilmiş. Güreş camiasında birçok kişi biliyor. Tanju Gemici hatta bir defasında e, Kırkpınar'dan sonra kendisine birileri söylemiş. Demiş ki işte hani bu olayı patlat. İşte hakkın yendi gibilerinden bir şeyler söylemişler sanırım ona. O da adamın Cengizhan Şimşek'in hakkıyla kazandığında, ben hak sahada kazanılan kemeri yani bu şekilde uygun bulmadığını güzellikle anlatmış ve herhangi bir girişimde bulunmamış. Tanju Gemici de biliyormuş bu konuyu. Ki bence birçok güreşçi de biliyormuştur bu konuyu. Akabinde verilen ceza uygulanmıyor. Yeni gelen Güreş Federasyonu da bunu Kasım ayında öğreniyor. İbrahim Türkiş'in kendi açıklamalarından. Onlar da direkt jet hızıyla karar alıyorlar. Kemeri Mustafa Taş'a verildiğini, işte Cengizhan Şimşek'in ödüllerin geri iade edildiği gibilerinden bir karar yayınladılar. Cengizhan Şimşek de buna itiraz etti vesaire. Mahkemeye gitti iş. En son Güreş Federasyonu şey düzenledi, bir tören düzenledi. Kemeri Cengiz, şey Mustafa Taş'a vermek için. Cengizhan Şimşek de aynı gün e, sabahında karar aldırdı, mahkeme kararı aldırdı avukatlar aracılığıyla yürütmeyi durdurma kararı. Yürütmeyi durdurma kararı gelince bu tören iptal edildi. Mustafa Taş orada hazır bulunmasına rağmen kemeri alamadan geri döndüler. Bundan sonra da zaten karşılıklı çatışma başladı. Mustafa Taş, Cengizhan Şimşek arasında karşılıklı suçlamalar vesaire. Bayağı bir saygı sınırlarını aşan, hakaretlere varan karşılıklı hem yan yani sevenleri tarafından hem kendi kendileri karşılıklı olarak bayağı bu olay büyüdü yani. Ondan sonra bu yürütmeyi durdurma kararının alındıktan sonra Mustafa Taş da Cengizhan'ın söylediği gibi şey yapıyor. Yürütmeyi durdurma kararına itiraz ediyor. Artık kemeri kendisine verilmesi gerektiği konusunda itirazda bulunuyor.
Sonrasında yakın zamanda bir karar alındı. Yani müjde gibilerinden lanse edildi. Cengizhan Şimşek e, İbrahim Türkiş'e teşekkürler etti vesaire. Cengizhan Şimşek'in yasağının kalktığı yirmi altı Haziran'dan sonra güreşebileceği söylendi. Bu karar geçerli hala. yirmi altı Haziran'dan sonra güreşebilecek. Yani bu seneki Kırkpınar'a katılabilecek Cengizhan Şimşek. Bu karardan sonra yani artık herkes bu işin çözüldüğünü falan düşünüyordu. Ama alınan sadece yürütmeyi durdurma kararıydı arkadaşlar. Yani kesin karara bağlanmış bir durum yoktu. Sonrasında da tekrar Geleneksel Güreşler Federasyonu e, yeni bir tören düzenledi. Sessiz sedasız e, sade bir törenle kemer Mustafa Taş'a verildi arkadaşlar. Bu önemli bilgiyi sizle paylaşmak istedim. Peki burada neler yaşandı? Bakıyoruz.
Önce Mustafa Taş pehlivanımıza o da söyledim başkanlarım yerinde.
Seyfettin Selim'in açıklamaları arkadaşlar.
İnşallah böyle bir şey bir daha tecelli etsin istemiyorum. Daha önce İsmail Balaban'ın da böyle bir olayı vardı. Sonra İsmail Balaban Kırkpınar'da ikinci sefer pehlivan oldu.
Şimdi İsmail Balaban olayını örnek vermiş. Lakin bence çok doğru bir örnek değil arkadaşlar. Ee, çünkü İsmail, İsmail Balaban konusunda bir doping cezası vardı yani. Burada doping kullanılmış tarzında bir ceza yok. Sadece bildirimden kaynaklı bir ceza.
Ben de Mustafa Taş'ın Kırkpınar'da bir de kendi hakkımla beraber pehlivan olmasını bekliyorum. Bu tip olaylar da inşallah bir daha Kırkpınar olmaz. Başkanım üstü kapalı geçti ama bu Kırkpınar'da birkaç dönemden beri oluyor. Daha önce Ali Gürbüz'de İsmail Balaban olmuştu. İsmail Balaban ikinci baş pehlivan oldu. Şimdi benim gönlümde istiyor ki Mustafa Koç kardeşimiz, Mustafa Taş kardeşimiz de inşallah bir daha baş pehlivan olur.
Taş.
Bu iş kapanır. Kırkpınar'da inşallah bundan sonra böyle şey bulaşmaz. Herkesin akıllı olması lazım. Artık Türkiye çok gelişti. Bu tip şeylere girmemek lazım. Pehlivan diyoruz, yiğit diyoruz. Yiğitçe güreşeceksin. Madde şu falan kullanmayacaksın. Kullanmasan da kullanmaya meyilli olmayacaksın. Mustafa Taş pehlivanımıza
Kullanmasan, kullanmasan da kullanmaya meyilli olmayacaksın. Ya Seyfettin abi biraz doğaçlama konuşmuş herhalde. Çok düşünmeden de ona veriyorum yani. Kötü niyetli bir açıklama olduğunu düşünmüyorum. Biraz doğaçlama konuştuğum için biraz da Karadenizli'nin verdiği etkiyle doğaçlama konuşmuş. Bilmiyorum yani Cengizhan konuş, Cengizhan'ın karşı açısından bakarsak sanki bir suçlama gibi durabilir bu konuşma.
o da söyledim başkanlar.
Geçelim.
Durum böyle arkadaşlar. Artık Mustafa Taş e, fotoğrafları da yayınlandı. Kırkpınar iki bin yirmi iki yılı Kırkpınar Başpehlivan olarak ilan edildi arkadaşlar. Cengizhan Şimşek de yorumlarda çok görüyorum. Ben Cengizhan Şimşek olayı falan hani çok vakit bulamadım bu konu hakkında. Çok daha ilerlemesini bekledim sürecin. Böyle bir şey olacağını düşünüyorum çünkü. Cengizhan Şimşek de yirmi altı Haziran'dan itibaren güreşebilecek arkadaşlar. Ha burada unuttuğum bir önemli bir konu var. İbrahim Türkiş geçenlerde bir açıklama yaptı arkadaşlar. Dedi ki işte ben bir kanun açığı buldum. Yani kanun açığı demeyeyim de bir madde buldum. Tahkim kurulu bu durumda işte inisiyatif kullanabilir gibilerinden. Kendilerini aradığını söyledi. Böyle böyle bir madde var. Cengizhan'ın cezasının kaldırılması konusunda. Yani böyle bir yol bulduğunu söyledi. Tahkim kuruluna bunu ilettiğini söyledi. Tahkim kurulu da şaşırmış böyle bu maddeyi bulduğu için. Akabinde de Tahkim kuruluna bunu iletiyor. Bir bakın, araştırın diyor. Tahkim kurulundan geri dönüş geliyor. Orada iyi niyet şartı aranıyormuş o maddede. E, Tahkim kurulu da diyor ki e, Cengizhan Şimşek'le Mustafa Taş'ın karşılıklı birbirine sosyal medyadan yaptığı açıklamalar yüzünden iyi niyet diye bir şey kalmadığını söylüyorlar. Hatta Cengizhan Şimşek'in e, sahada kazandığım kemeri masa başında almak istiyorlar açıklaması. E, şu açıklama arkadaşlar. Bu açıklama belki de çok büyük, yani çok kötü sonuçlara neden oldu. Bu karşılıklı atışmalar belki olmasaydı, Cengizhan Şimşek sakin kalabilseydi belki de bir yol bulunabilirdi. İbrahim Durmuş da böyle bir yol bulunduğunu, lakin bu yapı karşılıklı yapılan açıklamaların sahada kazanılan masa başında alınmak isteniyor açıklaması özellikle vurgulanıp İbrahim Türkiş'e karşı burada iyi niyet bulunmadığını, bu, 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 bu tarzda bir e, inisiyatif kullanamayacaklarını söylüyorlar. Ve bu yolda kapanıyor arkadaşlar. Bunu da eklemek istedim. Durum böyle arkadaşlar. Mustafa Taş'a da mesaj attım zaten. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Aynen kardeşim. Kendisine kemerin hayırlı olmasını diledim. Yani kendisi adına hayırlı durumlar yaratmasını söyledim inşallah. Cengizhan için de çok üzgünüm. Böyle efsanevi, yani yıllarca Belki jeneriklere konulacak yeni işlerle kazanılmış emeğin hiç olması çok kötü oldu. Ha bu sene ne olur? Ben bu sene çok olaylı süreç bekliyorum açıkçası. İnşallah yanılırım. Ee, bu iki pehlivanla da görüşülüp biraz daha aklı selim davranmaları konusunda telkinlerde bulunmaları, belki de bir araya getirilmeli, barıştırılmalı gibi bir süreç yürütülmeli diye düşünüyorum. Çünkü sağ, sahada yapılacak yağlı güreş biraz da sert bir spor. Yani kötü şeyler yaşanmaması adına ben şimdiden uyarayım. Çünkü sonuçta iki tarafta bilenmiş bir durum var. Özellikle Antalya'daki Cengizhan taraftarları, seyircileri, destekçileri, ahbapları, dostları bayağı bir bilenmiş durumda. İnşallah tatsız bir durum yaşanmaz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizleri bilgilendirmek istedim. Herkese hayırlı olması dileğiyle artık bu seneki Kırkpınar'da geçen senekinden daha iyi bir Kırkpınar olması dileğiyle. Herkese iyi günler arkadaşlar.